Başlıyorum. Tamam mı? Evet, tamam. Gülme krizine girdik saçma sapan. <laughs> Sinirlerim çok bozuldu. Sakinim.
Ya ağlıyor. Çünkü mikrofonu yiyor.
Oh. Dövme yaptıracağız. Yaptıracağız ya, yaptıracağım. Baştan alıyorum. Tamam mı? Baştan alıyorum. Dövme yaptıracağız. Bu videoda reklam yerleştirme vardır. Bayağı reklam reklam almaya başladık. İşbirlikleri falan yapmaya başladık. Büyüyoruz. <laughs> Hadi artık o zaman dövmeciye gidelim. Bombastic Side Eye. Criminal Offensive Side Eye. Evet, geldik dövmecimize. Çok yorucu bir yolculuk oldu gerçekten. <laughs> Çok uzun süre yürüdük falan. Dükkanımız burası, dövmecimiz. Gördüğünüz üzere tattoo. Yani bundan anlamadıysanız artık ben daha ne diyeyim. İçeride de bu arada çok şık şeyler var. Bombastic Side Eye. Burada böyle şeytanlı meytanlı bir şey var. Korkunç. Burada bacak var. Güzel. <laughs> İki tane bonti. <laughs> Bir tanesini kırs. <laughs> Bu Ziraat Bankası'nın şeyi. Ziraat Bankası'nın kaykayı. Ziraat Bankası Cumhuriyet'in ilk yıllarında, ilk kurulduğu zamanlarda gençleri de ziraate <laughs> katılım sağlattırmak adına böyle bir, onları da kendilerine çekmek adına böyle bir kaykay modeli çıkartıyor. Kaykay çekiyor musun? Böyle bir kaykay modeli çıkartıyorlar. Bu ziraatın kaykayı bu. Bundan sonra başka neler varmış bakalım. Burada böyle e, mengeneye benzeyen <laughs> bir şey var. Ne olduğunu asla bilmiyorum. <laughs> Burada güzel yoyo çeşitleri var. Peyniri var. Çorap falan var. Bak kurtlu çorap var. Ülkücüler bunu beğendi. O yüzden aşağıya koyduk. <laughs> Aa, parmak kaykay var. Bak. Böyle.
Çok güzel.
Çok güzel parmak kaykay.
Parmağınızla yapamıyorsun.
Aman da kimler gelmiş, kimler varmış. Size doğru dönelim. Size, siz, siz, siz mi dediniz? Size mi doğru dön? Al döndüm, ne oldu? <laughs> Saçımı başımı bir düzelteyim. Şöyle. İnsana benzedim mi? Hayır. Biliyorum. Devam edelim. Haydi bakalım. Ay ay ay, neler hazırlıyorsun? <laughs>
Modelimizi hazırlıyorum. Hoş geldiniz.
Ya.
Merhaba, ben Eylül. <laughs> üç yıldır dövme sanatçısıyım. Bilge'yi de.
Üç yıl. Üç yıldır sadece dövme yapıyorsun.
Evet.
Çok iyi. <laughs> Çok pardon.
Nasıl bir dövme yapacaksın bana belli mi?
Yani henüz belirlemedik. Sen seçeceksin. Belli anahtar kelimelerimiz var.
Ha, rastgele seçeceğiz yani.
Evet.
Onlarla beraber bir karma mı yapacaksın?
Güzel bir tasarım çıkartacağız. Umarım beğenirsin.
Haydi bakalım. Peki şöyle bir şey sorayım sana. Neden? Çünkü Bilge soruyor. Neymiş? Bilge soruyor. Eylül'ün çalışmalarına bakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten hepsi harika.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sen dövmeyi yaptıktan sonra eminim ki o dövmeyi gören izleyicilerimiz de çok beğenecektir.
Tabii. Umarım beğenirler.
Acaba onlara da böyle bir hani bizden bir kıyak mı yapsak?
Çekiliş yapabiliriz tabii ki de. Güzel bir çekiliş yapabiliriz.
Hmm. Ne dersiniz, yapalım mı çekiliş?
Eğer siz de isterseniz.
Yapalım diyenler yoruma yazsın. <laughs> O zaman biz bunu bir konuşalım.
Tamam.
Bir çekiliş mekiliş.
Tabii. Dövme yaparken istersen ayarlarız, konuşuruz.
Tamam, tamam.
Güzel olabilir.
Hadi.
<laughs>
Aa, iyisiniz ha. Bu da Eylül ablanızdan size kıyak.
O zaman ben devam.
Merhaba, ben kendi kendimi çekerim be. Yürü git.
Falan diyor.
Bizi bir seyircilerini çek. Nasıl selfie yaptım ama şu an. Bakalım.
Evet, şu anda çok
Daha iyi değil mi?
Şimdi. Evet.
Hangi boyutu olsun bebeğim? Yani üç farklı boyumuz var.
Şimdi şöyle biraz daha zaten aşağıdan başlasın.
Mümkün olduğunca ortada dursa.
Okey.
kemerine falan denk gelmeyecek bir şekilde olsa daha iyi.
Bak sırtına falan da yapabilirim eğer istersen.
Aslında orada da bir hoş durdu yani.
Aynen, burada da güzel durdu baktığında.
Hmm.
Tamamen sendeyim. Nasıl istiyorsan.
Yorumlara yazın. Hangisi daha güzel oldu? <laughs> Ben o zaman dövmeyi yaptırmış olacağım.
Bak burada her yere gider bu bebeğim. O, o kadar güzel bir model ki yani kolunda falan da olabilir.
Şöyle bir de... Aslında evet, kolda da güzel oldu. E ben ikizler burcu insanım, ben nasıl karar vereceğim? <laughs> Bir de koluma tutabilir misin? Ne diyorsun sence, kol mu sırt mı? Ben çok arada kaldım şu an. Şey gördüm, çok hoşuma gitti. Bak düşünebilirsiniz dövme fikri. Ee, böyle derinin içinde sanki pul varmış da o kısım açılmış gibi.
Hı, sanki senin derin pulluymuş gibi.
Aynen aynen, böyle bir kısım sadece pullu gibi gözüküyor.
Aynen. Yapabiliriz.
On numara bir şey. Eylül'ün elinden gerçekten hepsi geliyor. Her türlü iş geliyor yani. On numara mükemmel. Bekar mısın bu arada? <laughs> Yani benden demesi. <laughs> Tamam o zaman buna karar verdik. Sırta karar verdik. Şu küçükle orta boya tekrar bir bakayım.
Bence orta.
Bence de orta. Aynen. Aynen. Orta boy. Bana oradan orta boy bir dövme. Hadi bakalım. Yatırdı beni. Dövecek. <laughs>
Şak. Yapıştır.
Ben şu an iyi gözüküyor mu? Yoksa kurbanlık koyun gibi mi gözüküyorum? Aa, kurban bayramınız mübarek olsun. Hayvan kesmeyin, tamam mı? Aferin. Öpüyorum sizleri. Hayvan kesmeyenlere benden öpücük. <laughs> Dalgalandım da durundum. Koştum ardından yoruldum. Deniz kızının mitolojik olarak hikayesi güzel olduğu için dedim neden olmasın.
Hı hı.
Güneş, Antalyalı deniz kızını biliyor musun? Şimdi Antalya'nın kurucusu, onursal başkanı Attalos var ya. Attalos bir deniz kızına aşık oluyor. Daha doğrusu deniz kızı Attalos'u kendine aşık ediyor. Attalos, bu arada çok enteresan bir bilgi vereceğim. Attalos Antalya'da doğmuş büyümüş birisi değil. Attalos aslında Ankaralı ama Bayburt'ta büyüyor. Hayatı Bayburt'ta geçiyor. Sonra böyle bir sefer sırasında, bir böyle bir işte bir göç, bir turistik gezi sırasında, turistik gezi değildir de ya işte anladınız. Ticaret seferi sırasında Antalya'ya geliyor. Neyse askerliğini askerliğini daha yapmamış ama o zaman. Daha tüyü bitmemiş genç o zaman. Ailesiyle beraber e, ticari bir sefer olarak Antalya'ya geliyorlar. Antalya'dan şey alacaklar. Portakal alacaklar. Portakal ticareti yapmak için. Portakal almaya Antalya'ya geliyorlar. Denize girmeye karar veriyorlar. İşte bu deniz kızı geliyor. Diyor ki ben bu tüyü bitmemiş Anadolu'nun bağrından gelmiş yiğitleri bir şöyle bir kandırayım diyor. Dört kardeş gidiyorlar bunlar.
Hı.
Dört kardeşin içerisinde sadece Attalos'u kandırabiliyor. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü diğer üç kardeşi sağır. Duymuyor.
Aa,
Ya. O yüzden sadece Attalos'u şarkı söyleyerek ve cazibesiyle kandırıyor.
Vay be.
Kendine aşık ediyor. Ama diyor ki kız aşık ettikten sonra biz diyor seninle ayrı dünyaların insanıyız diyor.
aynısı.
Attalos da diyor ki doğru ben karada yaşıyorum sen denizde yaşıyorsun falan filan. Kız da diyor ki ay gerizekalı mısın sen Bayburt'ta yaşıyorsun ben Antalya'da yaşıyorum o şekilde ayrı dünyaların insanıyız falan yapıyor. Sen Attalos bunu duy. Bir kafaya takıyor. Abi diyor yok ya benim bu kızı bir şekilde tavlamam lazım. Antalya ise Antalya diyor. Geliyor buraya taşınıyor. E bu buraya taşındı. Bu Bayburt'tan geldi diye bunu bir dışlıyorlar. Bir dışlıyorlar. Sonra o zamanlar işte Antalya'nın yerel halkı Attalos'un aslen Ankara Pursaklarlı olduğunu da öğrenince buna böyle öldürmek için böyle ekipler falan kuruluyor. Böyle suikast düzenleyecekler Attalos'a. Attalos da diyor ki hatuna gidiyor. Yavrum diyor sen diyor biraz dur diyor. Ben diyor askerliği yapayım geleyim. Seni babandan isteyeyim kimse bir şey diyemesin diyor. Kız da diyor ki üf tamam madem hadi ne yapalım falan yapıyor. Ben orada iki üç denizci daha yerim nasıl olsa diyor. Ondan sonra geliyor işte kıza gidiyor diyor ki tamam diyor ben askerliğimi de yaptım geldim babandan isteyeyim diyor. Kız diyor ki ne babası be? Nasıl yani? Annen de mi yok? Şimdi annem var da diyor o diyor milf diyor ya o olmaz diyor yani. Onu sen görmesen daha iyi diyor. Oralara hiç girme diyor. E ben seni senden isteyeyim o zaman diyor. Tamam diyor. Antalya'yı fethediyor. O kızın aşkıyla yanıp tutuşup Antalya'yı öyle bir fethediyor ki Attalos kendi adını buraya veriyor. Burası diyor hem deniz kızını aldım hem diyor memleketi aldım. Burası artık Attalos diyor. Attalos, Attalos gel zaman git zaman Antalya oluyor. Teşekkürler.
Artık bitme aşamaları ya.
<laughs>
Yo sıcak. Yo. Benim canım yanmaz kardeş. En fazla hayatımda bu kadar acımamıştım herhangi bir şey yani. O kadar da acıma yok ki.
Öpücük.
Mesela ben böyle hiçbir şey yapmayıp uyuyorum diyelim ki. Uyuyorken benim daha fazla canım acıyordur yani. O kadar canım acımıyor.
Ay, Bilge'nin
Ambareyo.
Peki ya.
Ambareyo, ambareyo. Ambareyo. İşinde gücünde hayatında falan inanılmaz düzenli bir adam.
Kayıttayız artık.
Ve çok başarılı bir adam yani. Kendi abim diye demiyorum. Sırf abim bunları izlesin de harçlığıma zam yapsın diye.
Ben de normalde öyleyim.
Yavrum o da askerden geldi yeni. Bugün mü? Bugün ayın kaçı?
yirmi altısı.
Aa bugün abim askerden geldi. Abi ne haber? Abi ne haber ya? Askerden geldin, hoş geldin. Ee siz ne yapıyorsunuz? Dövmesi olanlar yoruma yazsın. Tamam mı? Abla yanlış anlama, dilenci değilim. Bir dövme verir misin be abla? Ablam be, güzel ablam be.
Bayımı
Allah tuttuğunu altın etsin. O altın olsa mesela güzel para.
çok güzel olur.
Ağırlığı mağırlığı da vardır onun.
Benimki yapıyor artık.
Aa suladı muladı bir şeyler yaptı. Aha sulu boya yap. <laughs>
Bu böyle mi?
Sırtıma sulu boya yapacak. Sırtımda niye sulu boya yap? Emotional damage. Emotional damage. Emotional damage.
İyi misin?
Ya evet.
He? <laughs>
Çok iyi. Yo. Acımadı ki, acımadı ki.
Benim Allah belamı vermiş ya burçlarla.
Emotional damage. Emotional damage.
Yükselen burcu ne?
İşte o terazi. Ay burcum ikizler.
Ben ne diyordum ha? Bir tane bile. Benim gördüğüm hep ikizler, bütün tanıdığım ikizler burçları hep çok şey. E, hep böyle sohbet, muhabbet, hep enerji.
Pardon.
<laughs> Hep böyle enerjisi falan yüksek, şen şakrak insanlar oluyorlar. Ama tabii o ruh hali sürekli anlık değişebiliyor. Mesela anlık enerjim çok yüksekken bir anda böyle çöküp dünyanın en suratsız insanı olup beş dakika sonra yine tekrar havalarda uçabilirim.
Evet. Evet.
Ya ben benimle yaşamakta çok zorlanıyorum <laughs> mesela yani bence zor. İkizler şey, Biraz daha böyle hoppa aman gamsızlığın kitabını yazar ikizler. Öyle e, çok gamsızdırlar. O yüzden enerjileri yüksektir. İnsanlar da genelde çok da umurunda olmaz. Tabii şimdi bir tanesi ikizler, bir tanesi yengeç olunca bana biri kalk gidelim diyor, diğeri gel evde oturalım diyor. Biri hadi sosyalleşelim diyor, diğeri öf aman insanlarla uğraşamam diyor.
Ay seni o kadar iyi anlıyorum ki.
Çok sinir bozucu yani.
Aynı durum bende de var maalesef.
Evet, dövmemizi yaptık. Nasıl olduğunu yorumlara yazın, olur mu? Merak ederim, ben tek tek okurum hepsini. Sanki binlerce yorum geliyor da tek tek okurum hepsini diyorum. <laughs> Hemen yorumlara yazıyorsunuz. Aa Bilge ne kadar güzel olmuş. Alevler atıyorsunuz, kalpler. Bilge harika. Kim yaptı bu dövmeyi? Abi bu kadar güzel bir dövme olabilir mi? Yani ya ben de istiyorum falan. Bilgeciğim harika olmuşsun, mükemmelsin, müthişsin falan. Bunları yorumlara yazıyorsunuz, tamam? Anlaştık. Bombastic side eye. Ben önden geldim, dövmemi yaptırdım. Asıl güzel tarafı Eylül çekilişle bir kişiye dövme hediye edecek.
bin T L değerinde güzel bir dövme hediye edeceğiz. Çekilişe katılan arkadaşlara.
Bence güzel kampanya.
Evet.
Bu arada eli inanılmaz hafif. Gerçekten yani videoda da görürsünüz. O kadar hiç canım acımadı ki. <laughs> Çok keyifli geçti yani, bayağı sohbet muhabbet geçti. Bir kişiye, o şanslı dövme severe bin T L değerinde dövme ücretsiz olacak. Hadi yine iyisiniz. Köftorlar sizi. Ya. Sanat, sanatçı.
Biraz daha dinler misin? Yok, sana oldu şimdi. Sen ne konuşuyorsun biliyorsun.
Ellerine emeğine sağlık. Bu arada o kadar hoşuma gitti ki yani çok inanılmaz içime sindi. Hani biliyorsun çok planlayarak karar verdiğimiz bir şey olmadı aslında. Bu güzel dövmeden en çok seyircilerimiz faydalanacak. Haydi bakalım.
Umarım öyle olur.
Ya teşekkür edin. <laughs>
Bizi mutlaka takip edin. Çekilişe katılmayı unutmayın. Görüşürüz.
Takipte kalın, abone olun, cart olun, curt olun falan. Biliyorsunuz işte. <laughs> Kestik.